KİRAZ'da belki de Kiraz'ın en işlek caddelerinden birisi olan Menderes Caddesi'nin üzerindeyiz şu anda. Menderes Caddesi ile ilgili olarak biliyorsunuz ki Kiraz'ın büyük bir çoğunluğuna artık doğalgaz geldi ve kullanılmaya başlandı. Menderes Caddesi ile ilgili olarak şöyle bir sıkıntı kulağımıza geldi. Caddenin bu tarafında doğalgaz yokken karşı tarafında şu anda doğalgaz kullanılmakta. Hal böyle olunca vatandaşlar caddenin Büyükşehir Belediyesi'ne mi, karayollarına mı ait olduğu sorusu ile düşünmekteler. Ve şu anda karayolları bu caddeyi Büyükşehir Belediyesi'ne devrettiğini söylerken Büyükşehir Belediyesi böyle bir devrin olmadığını söylüyor. Peki vatandaş soruyor, biz mağduriyetimiz ile ilgili olarak kiminle muhatap olacağız?
Şikayetçiyiz. Herkes şikayetçi. Herkes çoluğun çocuğun zor bakıyor kızım. Sene nasıl bakacak? Kömür tonu 7 lira. Benim aldığım para 2,5-3 milyar para. Buna ben evime bakacağım, çayım, şekerim, suyuma mı yatıracağım, elektriğime mi yatıracağım, kömürüme mi alacağım? Peteklerimiz döşeli. İşte doğalgaz gelirse ne ihtiyaç varsa onu yapacak. Kaymakamına gittim. Kaymakam dedi, ben dedi sen dedi yardım istiyorsun dedi. Ben yardım istemiyorum dedim, doğalgaz istiyorsun dedim. Ben yardım istemiyorum dedim. Sonra belediyeye gittim. Belediyedekiler dedi, senin gelmen gerek yok. Biz uğraşıyoruz dediler.
Kimle muhatap olacağımızı bilemiyoruz. Yani belediyeye gidiyoruz, büyükşehirin üstüne atıyor. Büyükşehir bize herhangi bir bilgi gelmedi diyor. Ama gerçekten yazık. Yani şöyle bir binaları gösterirseniz her bir binada yaklaşık 50 kişi yaşıyor. Şöyle toparladığımız zaman karşı sağlı sollu yaklaşık 1000'in üzerinde insanlarımız mağdur. Yani genelde bu binada oturanlar ev sahipleri değil. Kiracı arkadaşlarımız var, vatandaşlarımız var. Geçen sene yerli kömür 5500 ile 6000 arasıydı. İthal 7000, 7500. Ya düşünün yani bir asgari ücretli vatandaş ayda yaklaşık kazanlar zaten büyük. 150 bin, 200 binlik bir ton kişi başına kömür gidiyor. Gerçekten insanlar bıktı yani, usandı. Yani kimle muhatap olacağımızı da bilemiyoruz. Yani belediye birilerinin üzerine atıyor, birileri başkalarının üzerine atıyor. Yani bu yol aşağıda çevre yolumuz açılalı bir yılı aşkın geçti. Halen bu yol işte karayollarına, işte belediyeye geçmedi. Yok o oraya geçmedi, bu buraya geçmedi. Gerçekten insanlar bıktı. Yani bizim bir an önce mağdur arkadaşlarımızla beraber bu işin bir çözüme ulaşması lazım. Yani gerçekten tamam bir şekilde ben bir şekilde idare ediyorum ama idare edemeyen vatandaşlarımız gerçekten çok yoğun. Yani burada çevre yolu açıldıysa bu hatta da verilmesini istiyoruz. Yani bizim talebimiz bu. Başka herhangi bir şey istemiyoruz.